Bugün on dokuzuncu yüzyıl Kürt tarihinde e, gerçekten önemli bir noktaya odaklanıyoruz. Şeyh Ubeydullah Nehri'nin isyanı. Hem Osmanlı'ya hem de İran'a karşı.
Evet, oldukça kritik bir olay.
Elimizdeki kaynaklar da bunun hani modern Kürt milliyetçiliğinin ilk ciddi işaretlerinden biri olduğunu söylüyor. Amacımız da bu konuyu sizin için e, ana hatlarıyla, önemli noktalarıyla geniş bir özet halinde sunmak.
Kesinlikle. Bu olay sadece yerel bir isyan değil aslında. Dediğiniz gibi kaynaklar bize gösteriyor ki Kürt milleti fikri ilk defa bu kadar net siyasi bir taleple ortaya çıkıyor bu hareketle.
Peki, kimdi bu Şeyh Ubeydullah? Neden böyle bir e, başkaldırıya girişti?
İşte bu sorular önemli. Şeyh Ubeydullah kimdi? Onu bu adıma iten sebepler nelerdi? Ve tabii sonuçları ne oldu Kürtler için? Gelin bakalım beraber.
Başlayalım o zaman. Şeyh Ubeydullah kimdir? Şöyle bir bakınca bin sekiz yüz yirmiler galiba Nehri doğumlu, yani bugünkü Hakkari civarı.
Evet, bin sekiz yüz yirmi beş veya yirmi altı diye geçiyor bazı kaynaklarda. Nakşibendi tarikatının Halidi kolundan. Çok güçlü bir dini lider ama aynı zamanda siyasi nüfuzu da var.
Babasından gelen bir etki alanı da var sanırım.
Aynen öyle. Hem Osmanlı hem İran tarafındaki Kürt aşiretleri üzerinde ciddi bir ağırlığı olan bir isim. Yani hem dini hem siyasi bir figür.
Peki böylesine etkili bir isim neden iki büyük imparatorluğa birden kafa tutuyor? Yani bu isyanın arkasında ne yatıyordu? Temel motivasyonlar neydi?
Birkaç ana neden sayabiliriz aslında. Birincisi e, merkeziyetçilik politikaları. Yani hem Osmanlı'nın Tanzimat sonrası o merkezi otoriteyi güçlendirme çabası, hem de İran'ın benzer şekilde Kürt aşiretlerinin özerkliğini, hani o eski yapılarını sınırlama girişimleri, bu yerel güçleri rahatsız ediyor tabii.
Hı hı. Anlıyorum. Bir de Kürtlerin hakları meselesi var, değil mi? Siyasi temsil eksikliği gibi.
Kesinlikle. İkinci önemli nokta bu. Her iki imparatorlukta da yeterli siyasi temsil yok, haklar tanınmamış. Şeyh Ubeydullah da hem dini kimliği korumak istiyor hem de Kürtlerin ayrı bir halk olarak varlığını.
O meşhur mektup var değil mi? Doktor Cochrane'a yazdığı.
Evet, evet, bin sekiz yüz seksende yazıyor Amerikalı bir misyoner. Orada çok net ifadeler var. Diyor ki, Kürt milleti ayrı bir halktır. Biz de ayrı bir milletiz, işlerimizin bizim elimizde olmasını istiyoruz.
Bu çok çarpıcı bir ifade o dönem için. Yani imparatorluklara karşı bu kadar net bir ulusal bilinç ve talep.
Çok cesurca, evet. Bir de tabii bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sonrası değişen dengeler var. Osmanlı'nın otoritesi zayıflamış bölgede.
Sınırların Kürt aşiretlerini bölmesi de bir etken sanırım.
Tabii o da var. Hatta ilginç bir not, Osmanlı'nın savaş sırasında Kürtlere dağıttığı modern silahların bir kısmının sonra bu isyanda kullanıldığı da söyleniyor. Yani pek çok faktör bir araya gelmiş durumda.
Anlıyorum. Peki isyan nasıl gelişti sahada? bin sekiz yüz seksende başlıyor dedik.
Evet, bin sekiz yüz seksende patlak veriyor. Şeyh Ubeydullah Hakkari'den Urmiye'ye kadar çok geniş bir alandaki aşiretleri bir araya getiriyor. Rakamlar değişiyor ama bazı kaynaklar seksen bine yakın savaşçıdan bahsediyor.
Ciddi bir güç. Hedef neydi?
Hedef, bağımsız ya da en azından özerk bir Kürt yönetimi kurmak. İlk olarak İran topraklarına yöneliyorlar. İşte Urmiye, Mahabad civarında bazı başarılar da elde ediyorlar başta.
Başlangıçta bir ilerleme var yani.
Ama kalıcı olmuyor galiba.
Aynen öyle. İran ordusu toparlanıyor, bir de onlara destek veren yerel milisler var. Kaynaklarda Hristiyan milislerin de adı geçiyor. Onların direnişiyle duruyor ilerleyiş. Peki Osmanlı'nın tavrı ne oluyor bu sırada?
Osmanlı başlangıçta biraz hani bekle gör politikası izliyor gibi. Belki İran'a karşı bir koz olarak bile düşünüyor olabilir. Ama işin rengi değişiyor.
Neden değişiyor?
Çünkü hareketin kendi topraklarına sıçrama potansiyeli var. Bir de batılı devletlerden baskı geliyor. Sonuçta Osmanlı da İran'la işbirliği yaparak isyanını bastırmaya yöneliyor.
Anladım. Ve sonuçta isyan bastırılıyor.
Evet, bin sekiz yüz seksen birde Şeyh Ubeydullah Osmanlılara teslim oluyor. Önce İstanbul'a getiriliyor, sonra Hicaz'a sürgüne gönderiliyor. Oradan bir ara kaçıp Nehriye'ye dönüyor ama tekrar yakalanıyor.
Ve sürgünde vefat ediyor.
Aynen, bin sekiz yüz seksen üçte Mekke'de vefat ediyor.
Yani askeri olarak bakınca başarısız bir girişim ama sizin de başta söylediğiniz gibi sembolik anlamı çok büyük anlaşılan. Kürtler açısından ne ifade etti bu isyan?
Kesinlikle askeri yenilgiye rağmen Kürt milliyetçiliği tarihinde bir dönüm noktası, bir mihenk taşı olarak görülüyor. Neden? Çünkü ilk defa bu kadar geniş bir coğrafyada Kürtler tek bir lider etrafında biz ayrı bir milletiz diyerek net bir siyasi taleple bağımsızlık veya özerklik bir araya geliyor.
Bu sonraki hareketlere de ilham veriyor o zaman.
Tam olarak öyle. Bedirhanlar, Seyit Abdülkadir, hatta yirminci yüzyıldaki Şeyh Said hareketi gibi daha sonraki pek çok Kürt hareketi için bir referans noktası oluyor. Bir de tabii Nakşibendi şeyhleri gibi dini liderlerin Kürt toplumundaki siyasi rolünü de pekiştiriyor bu olay.
Tabii bir de işin olumsuz tarafı var. İsyan sonrası baskılar artıyor mu?
Maalesef evet, hem Osmanlı hem İran tarafında Kürtler üzerindeki baskılar artıyor, merkezi kontrol daha da sıkılaşıyor, bazı aşiretler dağıtılıyor, göçe zorlananlar oluyor. Yani kısa vadede bedeli de ağır olmuş, bölgede istikrarsızlık da yaratıyor.
Anlıyorum.
Ama uzun vadede baktığımızda Kürt kimliğinin ve siyasi bilincinin modern anlamda şekillenmesinde önemli bir katalizör rolü oynadığı genel kabul görüyor.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz. Şeyh Ubeydullah Nehri ayaklanması, on dokuzuncu yüzyıl şartlarında e, iki büyük imparatorluğa meydan okuyan, askeri olarak yenilgiyle sonuçlanan ama modern Kürt ulusal bilincinin ve siyasi taleplerinin ilk defa bu kadar güçlü ve organize bir şekilde ifade edildiği çok kritik bir olay. Özellikle hem Osmanlı hem İran Kürtlerini birleştirme hedefi de dikkat çekici.
Kesinlikle öyle. Belki üzerinde durulması sizin de düşünebileceğiniz bir nokta şu olabilir. Şeyh Ubeydullah'ın bu stratejisi, yani hem o güçlü dini kimliği, Nakşibendi şeyhi olmanın getirdiği karizma ve ağ, hem de giderek belirginleşen o etnik ulusal kimliği, hani ayrı milletiz vurgusunu birleştirmesi, bu durum acaba kendisinden sonraki Kürt siyasi hareketlerinin karakterini, kullandığı yöntemleri ve karşılaştığı zorlukları ne ölçüde etkilemiş olabilir?
Hmm, ilginç bir soru. Dini ve ulusal kimliğin bu birlikteliğinin sonraki yansımaları. Evet, bu kaynakların ötesinde üzerine kafa yormaya değer bir nokta gerçekten.